Tr724 YouTube kanalında Veysel Ayhan'ın En Önemli Mesele başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Üç tür metin vardır. İlki, son örneği Kur'an olan kutsal metinler. Cenab-ı Hak insanlara bu metinlerle hitap eder. İkincisi, insanların kendi donanım ve hafsalasıyla telif ettiği metinlerdir. Bilgi verir, hayat tecrübesi aktarır, duygu dünyasını yansıtır. Yeni şeyler öğrenirsiniz, yeni şeyler hissedersiniz. Kütüphaneler bunlarla doludur. Üçüncüsü, Allah'ın ilhamıyla yazılmış metinlerdir. Bu metinler vahyi metluv değildir ama arıya vazifesini vahyeden yaratıcısı, hazır zaman dilimi için gerekli olan ayetlerin şerhlerini yol gösterici metinler halinde ilham yoluyla velayetini aldığı has kullarına ihsan eder. Peki bu son türün ilhamı ilahi olup olmadığı nasıl anlaşılır? Şeytanın veya nefsin buna karışıp karışmadığı nasıl bilinir? Bunu o metinlerin müsbet etkisinden, tesirinden anlayabiliriz. Mesela hidayet Allah'tandır. Eğer bir metin okunduğunda kalplere tesir ediyorsa, iman nuru üretiyorsa, hidayete matiyelik özelliği taşıyorsa, o zaman ilahi teyide mazhar, ilhamı ilahi metinlerdir diyebiliriz. Risale-i Nur'ların ekseriyeti bu keyfiyete mazhardır. Risale-i Nur sıradan bir bilgi kaynağı değildir. Allah'ın varlığını ispatlayan bir mantık eseri olarak düşünmek yetmez. Risale-i Nur, bugünün insanına marifetullah'ın alfabesini öğretir. O, Allah bilgisinin anahtarıdır. Bu çağı aydınlatan emsalsiz bir tefsirdir. Bu sebeple de Kur'an'a ait bir ilham, tılsım ve insiba taşır. Sadece İhlas Risalesini ele alsak, her bir cümlesinin Kur'an'dan yansıyan benzersiz birer vecize olduğunu görürüz. Risalelerin bu yönünü de aşan bir diğer özelliği, iman tılsımı taşımasıdır. Cenab-ı Hak, hulûs-ü kalple, berrak bir niyetle bu eserleri okuyan insanların içine iman nuru atar. Her metnin kışrına odaklanıp onda boğulanlar olduğu gibi, Risale-i Nur'un da kelimelerinde boğulup, onun nuraniyetinden istifade edemeyen bir kitle tabii ki olacak. Ama Risale-i Nur, umumi olarak 90 yıldır Türkiye'de ve dünyada binlerce, yüz binlerce evde okunuyor, müzakere ediliyor. Milyonlarca insanın hidayetine vesilelikle müşerref kitaplardır. Böyle bir özelliği müstesna bir tefsir olan Elmalı'da veya Fil Zilali Kur'an'da görmek mümkün değil.
Bediüzzaman Hazretleri tefsir yazmaya çok erken yaşlarda başlıyor. İşaretül İcaz'ı yazıyor. Fatiha ve Bakara suresinden 29 ayet. Böyle azimli bir insanın başladığı işi yarım bırakması mümkün mü? Değil. Ne yapar eder o tefsiri bitirirdi. Ama o kaderin sevkini görüyor. Oyunu okuyor. Hidayet anahtarının peşine düşüyor. Onun da tam bir tefsirde değil, bu asıra rehberlik edecek ayetlerin tefsirinde olduğunu görüyor. Nurları o günün edebiyat dilinde yazmıyor. Daha önce telif ettiği münazarat, muhakemat gibi ağır bir dil kullanmıyor. Kalemini ilhama teslim ediyor. O gün için avam halkın da anlayabileceği dili tercih ediyor. Risale telifine 1925'te başlıyor, 1950'lerde bırakıyor. Oysa vefatına kadar 10 yıl mektupların dışında pek çok eser yazabilirdi. Ama o ilahi teyit almamış, ilhama mazhar olmayan eser telif etmeyi düşünmüyor. Haftanın bir akşamı toplanarak beraberce okuma, müzakere etme usulü risalelerle başlamış bir hususiyet. İnsanlar haftanın bir akşamı bir araya toplanıyor. Bu toplanmalarda bir şeyler öğrenmekten bahsetmiyorum. Konumuz ilim değil, nurların rüçhaniyeti. Oraya üzerlerinde haftanın manevi isi pası, kiri zifosuyla gelenlere arınma kurnası olması. Oturuyorlar, bu kitapları müzakere ediyorlar. O meclisten ayrılırken farkında olsalar da olmasalar da tüm bu eraciften biiznillah temizleniyorlar. Peki bu toplanmalarda başka kitaplar okusak ne olur? Bir kısım bilgiler öğrenebiliriz, ufkumuzu genişletebiliriz ama Risale-i Nur'un hidayete vesile oluşu tılsımından kesinlikle mahrum oluruz. Bu çağda, bu çağın şartlarında hizmet etmeyi düşünüyorsam, başka bir muhtevayla bu mümkün değil. Allah bu zamanda iman tılsımını hatta inhisar halinde bu kitaplara vermiş. Nadir de olsa duyuyorum. Biz derste tefsir okuyoruz, meal okuyoruz, hadis kitabı takip ediyoruz. Şunu sorasım geliyor. Dersi Hamdi Yazır Hazretleri mi yapıyor yoksa Fahruddin Razi mi? Binbir fitnenin kasırgalar halinde dolaştığı günümüz zihin atmosferinde Risale-i Nur'un hafife alındığı, kenara bırakıldığı bir dersten ne kadar hayır ve bereket hasıl olur bilmem. Fethullah Gülen Hoca Efendi bu ehemmiyeti fasıldan fasıla da şöyle ifade eder. Risaleler, geleceği şerh eden ve hatta bu daire içinde yetişecek büyük velilere, mürşitlere, ebrara, mukarrabine rehberlik yapacak tertemiz bir kaynak olmasına rağmen bazıları için hiçbir değer ifade etmemekte.
Risale-i Nur'dan herkes kendi seviyesine göre istifade eder. Kimisi onun sayfaları arasında yüzer, gezer, kimisi de satır aralarından Allah'ın marifetine giden bin bir yol bulur ve oralarda seyahat eder. Fakat şunu da ifade edelim. Marifetullah'ın asgari seviyesine ulaşmış bir insan, azami zühd, azami takva, azami ihlas ve azami velayeti hedef edinerek yoluna devam ettiği müddetçe gerçek marifetin sağanak sağanak yağmur damlaları halinde yağması gibi bir lütfa mazhar olabilir. Hoca Efendi eski bir sohbetinde falanlar bizim Risale-i Nur okumadığımızı söylüyor, ne dersiniz sorusuna, onlar dediği için değil ama ihmal etmeden evlerde okumamız gerekir demişti. Sonra da nurların ehemmiyetini hem bu asrı hem de bir sonraki asrı aydınlatacağını uzun uzun ifade etmişti. Kızıl Minare Camii Meşrutesi 1982. Biz o derse gittiğimizde umduğumuz feyzi dersi yapan insandan değil, Cenab-ı Hak'tan bekliyoruz. O nedenle dersi en avamımız bile yapabilir. Toplanırız, okur, müzakere ederiz. Bu eve dönerken Allah'ın bizim sinemizi hediyelerle doldurması için yeterli. Cenab-ı Hakk'ın o akşam oraya toplananlara vereceği ihsanlar için dersi seçkin bir insanın yapması gerekmiyor. Düz bir insanın sıradan arkadaşlarıyla uhuvvet içinde, sevgi atmosferinde bir araya gelmeleri kafi. Bu vesilelik için ders yapanda üstün bilgi, kariyer sahipliği ve mütebahhir alim olma şartı yok. Ama benim derdim başkaysa farklı davranırım. Malumat furuşluk yaparım. Çevreme toplananlara ne kadar çok bildiğimi anlatmak için önüme koca koca kitaplar dizerim. Derin meselelere girerim. Uzun uzun keçi boynuzu çiğner, 2 gram şeker yesinler diye herkesin eline birer şeker kamışı veririm. Ders benim tek kişilik şovuma döner. Sen tecelli eylemezsin perdede ben varken ve üzerimizden inayet kalkar ve iman zemini yerini çoğu zaman münakaşa ve münazaraya bırakır. Böyle bir derse Cenab-ı Hak hiçbir ihsanda bulunmaz. Herkes elinde kemirilmiş bir kamışla evine döner. Hizmet gönüllülerinin en önemli beslenme kaynağı haftalık dersler. Bu nedenle de hizmetin en ciddi meselesi haftalık derslerdir. Bu dersler bir müfredat içermeli. Risale-i Nur'dan seçilmiş bölümlerle ihmal etmeden en az yarım saat okunmalı veya müzakere edilmeli. İlk bölümde Risale okunduktan sonra ikinci bölümde Pırlanta serisinden bir bölüm okunmalı. Prizma serisi, İrşat Ekseni, Kırık Testi, Sonsuz Nur gibi hitabeti tamamen ilhama mazhar vaaz ve sohbetlerin yazıya dökülmüş bölümleri okunmalı.
Üçüncü ve son olarak öncelikle 2004-2010 arası Herkül'de yayınlanmış hizmet kriterlerini ve kırmızı çizgileri anlatan kısa videolar var. Sıraya konularak her bir araya gelişte bunlardan mutlaka 10-15 dakikalık birer bölüm dinlenmeli. Bu saydıklarım bir saati aşmaz. Sonrasında dileyen istediği meali veya tefsiri, arzu ettiği kitabı okuyabilir. İlmihal, Kur'an, tecvid öğrenilebilir. Bu üç bölümlük öneri genişletilebilir ama kesinlikle azaltılmamalı. Peki bu saydıklarımı yapmasak, her hafta 7 tuğla sahibi bir alimin dersine gitsek aynı feyzi alır mıyız? Tabii ki ilim öğreniriz. Bir kısım marifet dersleri kazanırız. Ama Bediüzzaman Hazretleri fevkalade nezaketiyle bu mahrumiyeti şöyle ifade etmiş. Bu şehre bir kutup, bir gavs-ı azam gelse, seni 10 günde velayet derecesine çıkaracağım dese, sen Risale-i Nur'u bırakıp onun yanına gitsen, Isparta kahramanlarına arkadaş olamazsın. Çünkü başka şehralarda kazanılacak velayetle bile bu asrın fitnelerinden kahramanca korunma ihtimali yok. Olmadığını da görüyoruz. Allah'ın Risale-i Nur'a lütfettiği iman vesileliğinin başka bir alternatifini ben bilmiyorum. Son bir nokta, bu derslerin kutsi atmosferini siyasetten korumak. Güçlü ervah-ı habisenin zikredildiği yerde hidayet tılsımı durmaz, kaçar. Nur ve zulmet bir arada olmaz. Nur atmosferi narindir. Egzoz gazına mukavemet edemez ve dersin sonunda tüm mevhibemizi kaybetmiş olarak oradan ayrılırız. Tekrar etmiş olayım. Haftalık dersler hizmetin en ciddi ve önemli meselesi. Bu derslerdeki savrulmanın faturası yanlış beslenmiş, ihlas düsturlarını içselleştirmemiş, uhuvvetin kerametinden ve Hoca Efendi'nin üslubundan habersiz nesiller halinde önümüze çıkıyor. Böyle nesillerle yapılacak hizmet Allah'ın teyit ve inayetinden mahrum olur diyor Veysel Ayhan TR724'teki köşesinde.